Merhaba herkese, hoş geldiniz. Bugün proje sorumlumuz Psikolog Selen Solaklar ve Başkan Yardımcımız Fatma Çoban, kas hastaları ve destek verenlere yönelik geliştirdiğimiz online psikolojik destek projemizi size aktarmış olacak. Ben de bunun öncesinde çok kısa derneğimizden bahsetmek istiyorum sizlere. Aynı zamanda katılımcılarımızı da kabul ediyorum bir taraftan. Türkiye Kas Hastalıkları Derneği olarak biz bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından itibaren kas hastası bireylerin sosyal yaşama etkin katılımlarını sağlamak, nöromüsküler hastalıkların nedenlerine yönelik çalışmaları desteklemek ve bireylerin psikososyal gelişimlerini güçlendirecek etkinliklerde ve projelerde bulunuyoruz. Bu çalışmalarımız kas hastası bireylerin ve yakınlarının hastalık hakkında bilgi düzeylerini aktarmak, toplumsal hayata katılımlarını desteklemek amacıyla psiko-, psikolojik destek hizmeti sağlamak üzerine. E, bugünkü uzman buluşmamız gibi bizler her ay içerisinde, e, uzman buluşmalarımıza devam ediyoruz. YouTube kanalımızda, e, inceleyip oradaki videolarımıza göz atabilirsiniz. E, sorularınız olursa, e, son on beş dakika içerisinde sorularınızı da alabiliriz. E, aynı zamanda, e, dernek çalışmalarımızı yakından takip etmek, e, ve bizlerden haberdar olmak için de web sitemiz üzerinde yer alan, e, kayıt formumuzu doldurabilirsiniz. Böylelikle çalışmalarımız hakkında, e, hasta ve yakınlarımızı bilgilendirmiş oluyoruz. E, ben sözü öncelikle bu projenin ilk başladığı zamandan bu yana, e, geçirdiği süreci ve KASDER açısından bu projenin önemini anlatmak üzere Fatma Hanım'a ilk öncelikle sözü vereceğim. E, daha sonrasında da proje sorumlumuz Selen Solaklar, e, devam etmiş olacak.
Evet.
Buyurun Fatma Hanım.
Teşekkür ederim Ceyda'cığım. Ee, evet, ee, Ceyda'nın da bahsettiği gibi şu an derneğin başkan yardımcısıyım. Ee, ve yaklaşık yirmi yıla yakın bir süreçtir Kas Hastalıkları Derneği'nin çalışmanın içindeyim. Aynı zamanda ben de bir kas hastasıyım. Türkiye'de kas hastalığıyla yaşamak e, nasıl bir şeydir? Hem kendi yaşamımdan e, deneyimleyerek hem de aile e, bireylerim arasında da kas hastaları vardı. Onların hayatından da deneyimleyerek kas hastalığıyla yaşamak nasıldır? Türk, Türk koşullarında özellikle nasıldır? Çok iyi biliyorum. Ee, bir e, yirmi yıl önce Kas Hastalıkları Derneği'nin bünyesinde çalışmaya başladığımda e, bana şey görev verildi. E, gelen hasta ve e, ailelere e, her anlamda rehberlik görev verildi. Yani şöyle anlatayım.
E, bilimsel konularla alakalı sıkıştıkları, danış, danışmak istedikleri konularda e, insanlar bilgi danıştılar, sorun paylaştılar ve elimizden geldiğince onlara bu anlamda rehberlik etmeye çabaladık. Şöyle e, anlatayım. Kas hastalıkları e, kendi bünyesinde altı yüz çeşide yakın e, hastalık barındırıyor. E, Türkiye koşulları da e, farklı koşullar, çok gelişmiş bir sosyal devlet yapımız olmadığı için kas hastalığıyla e, karşı karşıya kalan bir insan öncelikle işte teşhis koydurmakta, e, toplumla iç içe olmakta, eğitim almakta, e, şey, medikal cihazlarıyla alakalı çözüm üretme konusunda, e, dolayısıyla şeydir, her anlamda, her anlamda birçok sorunla karşı karşıya kalan e, insanlar. Öyle olunca e, kişisel yapılarında hem aile yapısı içinde hem de diğer konularda açıkçası aileler, kas hastası bireyler kaosla e, baş başa kalıyorlar ve o kaosun içinde ne yapacaklarını bilemez e, konumda e, kalıyorlar. Bu anlamda şeydir, bu anlamda e, Kas Hastalıkları Derneği olarak ne yapabiliriz diye biz açıkçası uzun yıllardır kafa yoruyorduk. Benim de böyle bir e, şunu söyleyeyim. Normalde zaten bir insanın e, kişisel yaşamı içinde kendi içi, içine yolculuk yapması güçlendiren bir olay. Biz de kafayı yoruyorduk ne, ne yapabiliriz diye. E, bir gün karşıma e, bir mail çıktı. O mailde bir psikolog şey için, kapıcıların çocuğu için yardım istiyordu. Destek sundum ama hemen de kendisini bir mail gönderip bizimle çalışır mı diye sordum. Anında yanıt aldım. Bu çok heyecan verici bir şeydi. Olumlu baktı. O psikolog, aile terapisti İrem Bray'dı. iki bin on ikili yıllarda. Biz İrem Bray'la iletişim kurduk. İrem Bray, e, Türkiye'yi aile terapisi taşıyan insan. Aynı zamanda şey, online terapiyi de Türkiye'de başlatan ilk insanlardan biri. Biz İrem Bray'la iletişim içinde ne yapacağımıza kafa yorduk ve o süreçlerde kas hastaları da evlerinden rahatça çıkamayacağı için online psikolojik destek ile alakalı bir şeyler yapabilir miyiz diye e, konuştuk. Sağ olsunlar, hayır demediler ve onunla başladık. iki bin on iki yılında e, tamamen gönüllü destekleriyle süpervizyonu üstlendi. Bütün çevresindeki dostlarını, bildiği insanları çalışmaya dahil etti. Ve iki yıl boyunca İrem Bray ile birlikte biz onun süpervizyon e, desteği doğrultusunda online psikolojik destek projesiyle alakalı birçok şey yaptık. O sürece kısaca bir dönüp e, bakmak gerekirse, e, Haliç Üniversitesi'nde bir sempozyum verdik. Kas Hastalıkları Derneği'nde iki tane söyleşi, e, daha doğrusu şey, e, grup terapi çalışması yapma şansımız oldu. E, birçok yerde e, sempozyumlara katılma şansımız oldu. Atölye çalışmaları yapma şansımız oldu. Engelli bireylerle, engelli birey ne hisseder e, boyutunda e, röportajlar yaptık, YouTube'da yayınladık. Radyo programları yaptık. Birçok platformda tanıtım videolarımız yayınlandı. Broşür çalışması yaptık. Ve e, bunlar gerçekten heyecan verici bir şeydi. Ama e, bizim hedefimiz, daha doğrusu e, hayalimiz şuydu. Bir gün, iki yılın sonunda İrem, İrem Hanım işinden dolayı bırakmak durumunda kaldı. E, beraber getirdiği arkadaşlarıyla bir süre devam ettik ve hayalimiz şuydu. Bir gün projemize kaynak bulup daha profesyonel, daha yapıcı bir boyuta taşımak idi. Çünkü gerçekten e, sıkıştığı yerde e, kalan aileye, kas hastası bireye dokunabilmek, onları psikolojik anlamda güçlendirmek çok değerliydi. Zaman içinde e, hayalimiz gerçek oldu. Kaynak bulma şansımız oldu projemize. Ve e, iki bin on iki yılından bu yana bugün geldiğimizde ben mutluluk duyarak söyleyebiliyorum. Projemizi çok farklı boyuta taşıma şansımız oldu. Aramıza Selen gibi kıymetli arkadaşlarımız katıldı. Projeyi daha farklı bir şekilde yönettiler, yürüttüler. Ve ben e, bundan sonra sözü sevgili Selen'e bırakayım. Selen devam etsin.
Teşekkürler. Çok güzel bir girişti Fatma Hanım. Evet, dediği gibi artık o hayale aslında yavaş yavaş erişen bir proje oldu ve artık kendini fonlayabilen, sadece ulusal kaynaklardan değil aynı zamanda yurt dışı kaynaklarından da fon bulabilen bir proje haline geldi. Ben projeyi anlatırken biraz slide hazırladım bir tane, onu paylaşayım. Onun üzerinden ilerlemek istiyorum. Görebiliyor mu şu an herkes?
Evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi Fatma Hanım aslında kısaca bir özet geçti. İlk olarak iki bin on iki yılında ön hazırlıklarına başlıyor süreç. Yani hani bir psikoloğun ulaşmasıyla beraber derneğe aslında alanda ne kadar ihtiyaç duyulduğu fark ediliyor ve çalışılmaya başlanıyor. Ve iki bin on üç yılından itibaren de aslında her yıl bin, artık belki bine yaklaşmıştır, yüzlerce hastaya psikolojik destek sunuluyor bu projeyle beraber. Hala da devam eden bir proje. Proje geçen sene P T C Therapeutics ilaç şirketi tarafından da uluslararası alanda bir ödül aldı ve fonlanmaya da devam ediyor. Peki belki başlamamız gereken asıl nokta şu: kas hastası birey ve yakınlarının neden psikolojik ihti-, psikolojik destek almaya ihtiyacı var? Bir kere kas hastalığı kronik bir hastalık ve bir kısmı erken yaşta, bir kısmı ise ilerleyen yaşlarda tanı alan ve belli hareket kısıtlılıkları getiren, medikal cihazlarla yaşam sürdürmek zorunda kalınan bir hastalık grubu. Ve bu kısım sadece aslında medikal ihtiyaçlarla bitmiyor. Hasta kişilerin ve yakınların da aynı zamanda psikososyal destek alması gerekiyor. Ama proje ilk ortaya çıktığı zamanlarda maalesef ki böyle bir sosyal destek kaynağı yok. Aslında bu birçok kronik hastalıkta tartışılan ve hala eksikliği hissedilen bir şey. Buna genel olarak multidisipliner tedavi diyoruz biz. Yani aslında bütün disiplinlerin bir arada çalıştığı, birbiriyle entegre olduğu ve kapsamlı bir tedavi anlamına geliyor bu. Bu bağlamda kas hastası birey ve yakınlarının yaşadıkları bu, e, tanı alım süreci ve belki getirdikleri travma ile beraber ortaya çıkan sorunları saptamak için bu şekilde bir danışmanlık hizmeti veriliyor ve online psikolojik destek projesi hayata geçiriliyor aslında. Ve bu nöromüsküler hastalıklar doğrudan insan psikolojisini etkiliyor. Yani değişik nitelik ve şiddette davranışsal problemler ortaya çıkartabiliyor, bilişsel zorluklar ortaya çıkartabiliyor. En basiti aslında sadece tanı alım süreci bile çok zorlayıcı olduğu için belirli bir duygulanım zorlukları çıkıyor. O yüzden de bu hastaların ve hasta yakınlarının da aynı şekilde geçirdiği bu zorlu süreçte belirli psikolojik destek almaya ihtiyaç duyuyorlar. Ve psikiyatrik bu hasta grupları da psikiyatrik bozukluğa neden olma potansiyeli en fazla olan gruplardan birisi.
Aleykümselam. Welcome to the
Çünkü aslında dışarı çıkmakta zorluk yaşıyorlar, yakınlarına psikolojik destek vermek bu konuda çok önemli. Çünkü aslında hasta birey ne kadar evde kalırken zorlanıyorsa onun bir bakım vereni de var ve o birey de o kadar zorlanıyor. Bu yüzden de bu proje aslında sadece hasta bireye değil, aynı zamanda onun yakınına da destek vermeyi amaçlayan bir proje. Nasıl oluştu kısmına biraz daha ayrıntılı bakarsak aslında dediğim gibi iki bin on üç yılında başlıyoruz ve daha sonra projenin belki dönüşüm yılı diyebileceğimiz yıl iki bin yirmi bir yılı. iki bin yirmi bir yılına kadar proje hep bir şekilde gönüllülükler aracılığıyla ilerleyen bir proje. Herkes, yani süpervizörü, yürütücüsü, psikologlar, herkes gönüllü olarak devam ediyor. Daha sonra bir ödül programına başvuruyoruz projeyle beraber. Ve o ödül programından önce de aslında belirli şirketlerin uzun süredir devam eden bir proje olduğu için ilgisini çekiyor ve ilk Roche Group bu projeyi fonluyor resmi olarak. Ve o yıl aslında yirmi gönüllü psikologla belki de ulaştığımız, bir yıl içinde ulaştığımız en büyük etkiyi yaratarak toplamda kırk yedi pis-, kırk yedi kas hastası birey ve yakınına dört yüz seksen sekiz saat, neredeyse beş yüz saatlik bir psikolojik danışmanlık hizmeti veriliyor. Ve daha sonra da bu psikologlar aslında belli bir yerde süpervizyon alıyorlar. O da şununla ilgili, yani iki bin on iki yılında nasıl bir psikolog aslında nasıl destek vereceğini bilmeyerek projeye başvuruyor. Aynı şekilde bu konuda hastalığı bilen, kronik hastalıklar alanında ya da kas hastalıkları alanında çalışan psikolog bulmak çok zor. Projenin amaçlarından biri evet kas hastası birey ve yakınlarına destek vermek ama bir diğeri belki daha ileriye dönük bir amaç da bu alanda çalışabilecek uzmanları yetiştirmek. Çünkü aslında sadece Türkiye'de değil, bu alanda dünyada da çok fazla uzman eksikliği var. Ve artık bununla beraber psikologlar da yetişmeye başlıyor proje kapsamında. Ve iki bin, iki bin yirmi bir itibariyle de daha profesyonel bir döneme geçiyor proje. Daha sonra iki bin yirmi iki yılında otuz altı kas hastası birey ve yakını toplam iki yüz elli sa-, saat seans alarak ve yirmi yedi gönüllü psikologla devam ediyor. iki bin yirmi üç yılı, yani geçtiğimiz seneye baktığımızda da yaklaşık bir altı ay süren bir bahar dönemi var ve daha sonrasında da aslında yakında birinci yılı da geliyor olan o büyük felaketlerden birini yaşadığımız altı Şubat depremi ile beraber yeni bir ihtiyaç ortaya çıkıyor. Deprem bölgesinde aslında üst üste travmaya maruz kalan bireylere de bir psikolojik danışmanlık vermek gerekiyor, bu kas hastası bireylere de. Onlar için de ayrı bir O P D oluşturuluyor geçen sene. Ve aslında geçen sene de iki ayrı O P D'den bahsediyoruz biz burada. Bir tanesi altı ay süren bahar dönemi. Toplam otuz sekiz kas hastası bireye yirmi sekiz psikolog tarafından destek veriliyor. Ve aslında Orada da yaklaşık bir dört yüz beş yüz saatlik bir psikolojik destekten bahsediyoruz. Ve deprem sonrasında da tabii ki oradaki kas hastalarına, depremden etkilenen kas hastası bireylerin yakınlarına belli tıbbi ve temel ihtiyaç yardımları ulaştırılıyor. Ancak orada bir yerde de engelli bireylerin ihtiyaçlarını karşılarken psikolojik ihtiyaçlarını da görmek gerekiyor ve bu şekilde ikinci bir O P D oluşturuluyor. on yedi Haziran'da başlıyor bu deprem sonrası O P D ve Ekim'in ilk haftasına kadar devam ediyor. Burada on üç tane deprem kas hastası bireye hizmet veriliyor. iki bin yirmi dört yılı. Aslında bu toplantının amacını oluşturan bizim daha yeni başlayacak olduğumuz çiçeği burnunda yeni yılımız diyebiliriz. iki bin yirmi dört yılı için şu anda psikolog seçimlerimizi ve aslında uzman kadromuzu oluşturduk. Şubat itibariyle de danışanlarımızı almaya başlayacağız. Şubat'ta başlayacağız. Proje Temmuz'a kadar devam edecek ve Temmuz ayında da yaklaşık yedi aylık bir proje dönemini bitireceğiz. Süreci yürütecek olan tüm uzmanlar yüksek lisans derecelerini almış ve aslında alanında, kendi alanında deneyimli uzmanlardan seçildi bu sefer. Çünkü biraz hem projenin geçmişte gelen psikologlarının da projeye devam etmesi ve alanında artık uzmanlaşmış olmalarının da katkısını gördük. Artık aslında kemik bir gönüllü psikolog kadrosu da oluşmaya başladı dernek bünyesinde. Ki bu da çok değerli. Yani aslında insanları sürekli ulaşabildiğimiz, sürekli olarak kas hastalıkları konusunda deneyimlenen bir uzman psikolojik destek ekibimiz var artık. Ve iki bin yirmi dört yılındaki hedefimiz de artık o otuzlardaki, kırklardaki danışmanlık verebildiğimiz sayıyı ellinin üzerine çıkarmak ve yaklaşık da verebildiğimiz kadar çok terapi hizmeti, seans hizmeti sağlamak istiyoruz. iki bin yirmi dört yılı için hedeflerimiz bu şekilde. Birazdan hatta Ceyda da başvurmak isteyenleriniz olursa başvuru formunu sohbetten gönderiyor olacak. Başvurularınızı yapabilirsiniz. Süreç nasıl işleyecek kısmına biraz geçebiliriz belki. Onu daha buradan anlatmam daha rahat olur. Süreç başvuru formunu doldurmanızla başlıyor. Başvuru formunu doldurduktan sonra biz sizi arayıp belirli bir onam formu istiyoruz. Bu onam formu klasik her psikolojik destek hizmetinde size doldurulacak olan bir form. Yani seans sürelerini belirten, seans saatlerini belirten bir bilgilendirme formu. O formu da tamamladıktan sonra psikolog ve danışan eşleştirmeleriniz yapılıyor ve aslında sürece başlıyorsunuz. Psikologlarımız sizi arıyor, sizin uygun olduğunuz gün ve saatte bir randevu vererek size bir link iletiyor. Tamamen online üzerinden görüşüyorsunuz psikologlarla. Her hafta belirli saat ve belirli bir süre zarfında psikolog görüşmelerinizi yapıyorsunuz. Bu süreçte de psikologlar aslında Türk Psikologlar Derneği tarafından da onaylı Doktor Neslihan Hanım'la beraber klinik süpervizyon süreçlerini yürütüyorlar. Yani size verebileceğimiz maksimum verimi sağlamak için belirli bir süpervizyon sürecinden de geçiyorlar burada. Ve bu şekilde de bir seans sınırlaması olmaksızın psikolojik danışmanlık süreciniz Temmuz ayına kadar devam ediyor. Sadece belirli kurallar var her danışmanlık sürecinde olduğu gibi. Üç kez üst üste haber vermeksizin, mücbir sebepler, hastalık, hastane veya rahatsızlıklar hariç, hiç haber vermeksizin seanslarına katılmayan danışanlarımızın maalesef süreçlerini sonlandırıyoruz. Çünkü aslında uzun bir bekleme listemiz var ve sizin beklediğiniz gibi başka hastalar ve hasta yakınları da bekliyor. O yüzden onlara da hizmet verebilmek amacıyla seansların düzenliliği çok önemli. Biz buna çok dikkat ediyoruz projede. Bu şekilde proje devam ediyor oluyor. Soru varsa veya projeye dair ya da psikolojik danışmanlık hizmetine dair cevaplayabiliriz. Biraz hızlı bir anlatım oldu. Kafa karıştıysa kusura bakmayın.
Yok. Gayet netti bence. Ağzına sağlık Selen. Ee, evet, soruları alabiliriz isterseniz. Ses açmak istemezseniz sohbet üzerinden de yazabilirsiniz. Başvuru formunda iletmiş oldum.
Belki onlar yazılırken ben bana genelde sorulan sorulardan bahsedebilirim.
Hı hı.
Genelde süreç nasıl işleyecek, bilgisayarım yoksa nasıl katılabilirim diye soru oluyor. Telefondan bağlanabilirsiniz veya hani online bir görüşme platformu kullanamıyorsanız bunu psikologla da görüşerek sadece telefonla araşabilirsiniz. Yani hani görüntü olmadan sadece sesle de konuşma imkanı sağlıyoruz. Yani ile internete veya telefona erişiminiz olan her yerden danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Bir yaş sınırlaması var mı şeklinde sorular geliyor. on altı yaşından büyük olmasını istiyoruz. Çünkü on altı yaşından küçük çocukların aslında online terapide çok da verim alamadığını görüyoruz. Onların odaklanması, oturması gibi şeylerde çok zorlanıyoruz. O yüzden on altı yaşından büyük kas hastası birey veya yakını olan herkes projeye başvurabilir. Herhangi bir konu veya yaş sınırlaması yok bu konuda.
Hı. Evet. Bazen de şöyle e, sorular da gelebiliyor mesela. E, atıyorum aile çocuğunun dahil olmasını istiyor. Onun adına başvuru yapabilir miyim diye soruyor.
Hı, evet. on sekiz yaşından küçükse, yani on altı, on yedi, on sekiz yaş çocuklar için evet, onlar adına başvuru yapabilirler. Ama on sekiz yaşından büyük kişiler için biz kişinin kendisinin başvuru yapmasını istiyoruz. Bunun sebebi de kısaca şu. Bazen kişi psikolojik destek almak istemiyor ama ailesi onun adına başvuruyor. Biz onu aradığımızda hayır ben böyle bir şey istemiyordum. Ya da hani sürece başlıyor ama süreci devam ettirmiyor. Ama de, az önce de söylediğim gibi arkada bekleyen uzun bir listemiz var. O yüzden de mümkün olduğunca kişisel motivasyonu olan, zaten sürece başlamış olmak isteyen kişilerin başvurularını istiyoruz. Bu yüzden kişinin kendisinin başvurmasını istiyoruz. Ama tabii ki hani belli bir fiziksel engel durumundan dolayı ya da yaştan dolayı başvuramıyorsa onun başvuru formunda eklemek istedikleriniz gibi bir kısım var. Oraya yazıldığında hiçbir sıkıntı yok. Başkası da onun adına başvurabilir.
E, sohbet kısmından bir mesaj almışız. Onu okuyordum şimdi. E, evet, tamam. E, başvuru yaptığınızı söylemişsiniz.
Hı.
Dilerseniz psikolojik destek projesine de başvuru yapmadıysanız onun linkini de gönderdim. O başvuruyu da yapabilirsiniz. E, dernek için başvuru yaptıysanız kayıt formumuzdan tekrar formu doldurmanıza gerek yok. Zaten kayıtlısınızdır. Rica ederim. Başka e, sorusu olan var mıdır? E, sanıyorum ki yok.
Eğer herhangi bir soru ya da hani danışmanlık sürecine dair olabilir, kronik hastalıklarla ilgili bir psikolojik sürece dahil olabilir.
Tamam. Hı hı.
Hani benim mail adresimi de yazalım sohbete. Bana maili adresten veya Instagram üzerinden her zaman soru sorabilirler.
Hı hı. Ben e, senin mailini de hemen paylaşıyorum. E, yayının tekrarını YouTube kanalımızdan da izleyebilirsiniz. Yakın zamanda yüklemiş olacağız. E, o halde başka paylaşımda bulunmak istemeyen yoksa e, Selen ve Fatma Hanım, Sizlerin de eklemek istediği bir şey yoksa sonlandırabiliriz o halde.
Ya ben çok teşekkür ediyorum. Ee, sana da, Selen'e de, e, Ceyda'cığım. Ya bu konunun psikolojik desteğin gerçekten çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ebeveynin güçlenmesi, kardeşlerin güçlenmesi, evdeki hasta bireyin güçlenmesi, desteklenmesi olabildiğince değerli bir şey. Bazen insanlar ya bu en son e, sorun, ihtiyacımız yok, yok biz iyiyiz diye vurguluyorlar, vurgulayabiliyorlar. Ama ben şöyle söyleyeyim, ben yıllardır işin içindeyim, en ufak bir ayrıntıdan faydalanma çabası içindeyim. Bu çok değerli. Sadece hasta birey için değil, toplum içinde yer alan sağlıklı insanlar için de psikolojik destek çok değerli bir şey. Gelişmiş toplumlarda insanlar bunu yapıyor çünkü insanın dönüp kendi içsel yolculuğu ile kendi tanıması, var olması yönünde çok ciddi katkı sunuyor. Ben de bunu son olarak vurgulayayım istiyorum.
Hı hı.
Ben çok faydalandım bu tip unsurlardan. Umarım insanlar da gerek, gerek katkıyı almış olurlar.
Hı hı. Çok teşekkürler.
Evet, aslında Fatma Hanım'ın
Selen senin ağzına. Hı hı, buyurun.
Fatma Hanım'ın da tam olarak dediği gibi bazen hani her şeyi yapalım da en son hani psikoloğa gidelim gibi bir algı olabiliyor. Ama en başta da dediğimiz gibi multidisipliner bir yaklaşım gerekiyor. Yani aslında hepsini aynı anda olabildiğince alabilmek gerekiyor. Çünkü bu yolu yalnız yürümek zorunda değilsiniz hiçbiriniz. Her zaman yanınızda, her zaman destekçisi olan bir dernek çatısı altında da devam etmek çok değerli bu tarz şeylere. Ve dediğim gibi bu duygularla, bu zorluklarla sadece hasta birey karşılaşmıyor. Yakın çevresi, onunla iletişimde olan herkes aslında belli zorluklar yaşıyor. Ve herkesin faydalanabileceği, asla duygularını veya yaşadıklarını küçümsemeden serbestçe, özgürce yaşayabileceği bir platform sunuyoruz. Mümkün olduğunca faydalanıp hani aslında kendilerinin en iyi haline ulaşmalarını hedefliyoruz. Bekliyoruz, biz buradayız. Bunu söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz sevgili Selen Solaklar.
Çok teşekkür ederiz.
Çok mersi zaman ayırdın bize, sunumlarla bilgi verdin.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Tüm katılımcılara da keza sağ olsunlar. Dediğimiz gibi YouTube'dan ilerleyen zamanlar izleyebileceksiniz kaydını.
Evet, bu projeye başlamadan önce destek sağlamak çok önemli.
Ben teşekkür ederim.
Kusura bakmayın, benim dondu yayınım, tekrar geldim. E, çok teşekkürler Selen. Anlattıkların için çok netti. Ne kadar önemli olduğunu çalışmanın vurgulamış oldun. E, Fatma Hanım da dernek için ne kadar önemli bir adım olduğunu aslında bu projenin e, ondan bahsetti. E, umarım çok uzun yıllar boyunca devam edebilir bu proje. Çünkü gerçekten hepimiz çok önemsiyoruz. E, hasta ve yakınları için de ne kadar e, önemli ve kıymetli olduğunun hepimiz geri dönüşlerle birlikte farkındayız. E, o yüzden projeye başlamadan önce bunları aktarman çok verimli oldu bizim açımızdan da. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Dediğim gibi Instagram veya mail üzerinden de herhangi bir soru için her zaman ulaşabilir katılımcılar bana. Mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışırız.
Hı hı. Tamamdır. O zaman kendinize iyi bakın. E, yayını sonlandırıyorum.
İyi
İyi akşamlar.
İyi geceler.
akşamlar.
İyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.